Saç, kafa ve göz koordinasyonu. Çıkırt. <laughs> Merhaba dostlar. Ne haber? Bu videoda çakma bir Superman'i oynayacağız. Neden çakma? Çünkü Johnny Bravo'ya benziyor. Johnny Bravo'ya benzeyen. Aa ya bak rap girdi ya. Sakinim tamam. <clears throat> Evet, dünyayı istila ediyorlar. Bir robot tarafından istila ediliyor. Bu robot neye benziyor lan? Bir şeyi andırıyor ama bilemedim. Evet, her yere bir şeyler fırlatıyor, füzeler atıyor. Şimdi bizim Johnny Bravo'muz gelecek ve böyle tutuyor eliyle. Johnny Bravo. Dur ben de gözlük takacağım. Evet, bana nasıl oynayacağımı gösteriyor. Nasıl çakma Superman olacağımı öğretiyor yani. Tamam. Uuu, hızlı yürüme. Tamam. E, hani füze tutuyordun sen? Böyle bir şey olamaz abi. Üstüne füze düşecek ve sen öyle sadece yere yatacaksın he? Füze diyorum, taş işte ya. F. F'ye basınca şeye dönüşüyor. Avatara dönüşüyor. Avatara dönüş bakayım. Şak! Oğlum geri yere düşmeyecek mi Allah'ını seversen? Oha, havada parçalanıyor abi sanırım. Oyun yapımcıları bunu düşünememiş havaya <laughs> fırlattıktan sonra karakterin bakacağını. Hı, evet, çakma Batman vari askerler. Askerlerin gelişi var. Hı, evet, melee attack yapıyoruz şu an. Şak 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 şak. Evet. Hı, e ben böyle herkesi döverim ki ben hasar almıyorum. Bizim ölebilmemiz gerek bence ya. Ölmemiz yok mu? Bir şeyler yap oğlum. Allah Allah. Sadece move diyorsun ya. Range attack yapıyormuş böyle. Yani omuz atıyor. Geçerken size omuz atsa ne yaparsınız? <laughs> Şak şak şak. E bizim gerçekten canımız yok ama. Böyle bir şey var mı? Şu büyük robotu döveceğiz artık. Artık büyük robotu bir dövsek diyorum. Ama kaçtı bu. E bu da kaçıyor. Tabii kaç. Öyle kaçarsın. Seni lanet. Ha, uçuyoruz şu an. Bu arada hemen kontrolleri kaptım çünkü daha önce oynamıştım. <laughs> Oğlum bir yetişsek artık. Niye böyle keskin dönüşler atıyor? Uçmuyor mu bu ya? Allah'ını seversen nasıl vuramadım az önce? Aha. Oğlum bunu bana başta söyleseydin ya. Yoksa yanda yazıyordu da ben mi görmedim? Kovalıyorum öyle mal mal. <laughs> Ee bu kadar mı? Super Hero Landing. Süper kahraman inişi mi? Süper kahraman inişiyle onun üstüne inip yok edeceğim. Şimdi şak.
Johnny Bravo hareketi galiba. Hmm, ablamızın bacak günüymüş herhalde. Niye böyle bir müzik çalıyor ya? Ha tamam, oyunun yapımcısı hani şey. Şimdi de artist artist gidiyor. Patron robotumuzu yok etti. Ne yapacağız? Ben konuşmanın devamını getirecektim ya. Ha, beleş modu. En sevdiğim mod. Her yeri dağıtacağız şimdi. Woo! Oo, nasıl yaptım lan onu? Bir dakika. Şu arabaya öyle çarpsam ne olur? Oğlum nasıl yaptım onu? Aha. Mouse'muş. Olmadı. Aa, shift ve mouse. Cidden az önce böyle yaparak robotları parçalıyordum. Peki arabaya bundan atsam ne oluyor? Bir şey olmuyor mu gerçekten mi? Oğlum bununla ben az önce kocaman bir robot parçaladım ya. Neyse, arabaları yok etmeyi bırakmam lazım artık. Haritamız da keşke bize göre dönse. Evet, burada bir olay varmış. Şu olay yerine bir gidelim bakalım. Hayırdır kardeşler? Ne oluyor oğlum? İlla böyle havalı bir giriş yapmak zorunda mıydım? Berbat bir girişti yani. E bu mu yani? Lan uçsana! Bu müzikten telif yemiyorum değil mi ya? Aha, bu adamlar bana saldırıyor. E tek attım ben hepsini. <laughs> Ha doğru, ben Süpermen'dim. Unutuyorum her zaman arkadaşlar, kusura bakmayın. Havadayken yapabiliyor muyum? Of. Bak işte bu havalıydı. Challenge varmış. Hadi gidip yapalım. Hiç okumadım da ağzına. Umarım müzikten gerçekten telif yemiyoruzdur ya. Çünkü kapatmaya üşendim şu an. Tam üstüne inemedim ya. Bu biraz üzdü. Tutorial mı? Sen mi bana tutorial yapacaksın ha? <clears throat> Evet. Aa, bunları yok edeceğim. Ne oluyor oğlum? Kendi yapıyor. Ben bir şey yapmıyorum ki. Sadece mouse tuşuna bastım. Global olduk az önce arkadaşlar. Rank yükseldi. Evet, benim bir şey yapmam lazımmış. Şu an fark ettim. E bitti ki. Var mı başka? Kanka ben bitirdim. Ha, bir daha varmış lan. Orada ne işi var bunun arkadaş? Oğlum niye duruyorsun? Allah'ını seversen durmasana. Evet, şu an bitmiş olması lazım. Ha. O mu? Peki. Neye gidelim mi? Aa, galiba bu challenge'ı geçemedik. Havadayken de yok edebiliyormuşuz oğlum. Nişan almama gerek yok ki. Hepsi yok oluyor zaten. Şuna bak.
Woo! Her yeri dağıtıyorum. Dağıtılan yerler. Kolbastı oynuyor havada şu an karakter. Heh, bitirdim. Daha yüksek mi yaptım yani? Yeter, bu gripten bıktım artık. Böyle yapmak daha kolay abi. Bir tanesini atlamadım değil mi ya? Woohoo! Yok ettim ya. Şunun üstüne çıkalım bakalım ne varmış burada. Yine oraya inemedik. Ha, flight challenge. Başka bir challenge'mış oğlum bu. Ben de sanıyorum ki onun içinde bir şey yapacaktı. Ee, buradan gideceğiz mi? Çok kolay bu. <laughs> Çok kolay dedikten sonra benim şifat. Bunu muhtemelen bir daha yapacağız çünkü iyi olmadı. Tam ortasından geçince daha mı çok puan veriyor? Oğlum bunu bana başta söyleyinsenize, ben nereden bileyim? Nasıl adam söylemesine gerek var mı bunu gerçekten? Bir kere orada kocaman işaretlemişler. Suya girdirtmiyorsun değil mi beni? Gerçi bu adam suda gidemeyeceğinden şüphe mi duydum az önce, bilmiyorum yani. Niye gidemesin ki? Değil mi? Adam Süpermen oğlum. Çakma Süpermen olsa da Süpermen yani. Eee kardeş, hepsini yaptık. Hero point'imiz yükseliyormuş. Adam kurtarınca falan. Değil mi? Evet. Rank yükseliyoruz. Böylelikle global olmaya bir adım daha yaklaştık. Şu haritadaki M ne? Metro mu yani? Ne? M buymuş. Bu ne lan? Oğlum alamadım lan her neyse. Mission mı? Görevmiş. Aa, bana görev ver işte ya. Boş ver haritadaki saçma sapan kurtarılacak insanlara. Herkes kendi çaresine bakar. Ben şu robotu arkadaşı yakalamak istiyorum. Bu mu görev? R yapacakmışız, tamam. Ana ne yaptın lan? Bana... Aa, saldırıyor mu bu bana? Vuruyor muyum ben ona? Ha dur, niye şöyle yapmıyorsam? Hadi hadi hadi. Aha vurdum birkaç tane. Evet. Yok ol. Öldün mü? Boston. Boston neymiş lan? Aa. Böyleymiş. Aha, havada robotla şey yapıyoruz böyle, box. Box da değil oğlum bu, yürürmüş gibi vuruyor. Lan bir kaçma artık. Şak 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 şak. Yok ol seni pislik. Oho. Kanka oradan çıkamıyor musun yoksa sana? <laughs> Map'in dışına mı gidiyorsun lan? Map'in evet. Tamam, biraz delirmiş olabilirim. Biraz mı?
İlginç. Hadi öyle artık ya. Her şeyi bu boss'ta mı öğretiyorsun bana? Tek seferde öğret işte. F'ye basınca ne oluyor? Ulti atıyoruz herhalde F'ye basınca. Yine bir şey yapmasını bekliyorum karakterin. O F'ye basınca ne yapıyor? Ben bir çözemedim az önce. Bak bak. Beni şey yapma. Tryhard'a bağlatmırma işte ya. Tamam sal bakayım bir adam. Adamı bir sal. Adamı bir sal. Adamı bir salsana ha. <laughs> Kovalıyor hala ya. Böyle bir yakala. Ha şimdi tut. Tutamadık mı az önce? Gerçekten mi? F yapmamızı istiyor bence oyun bize. Anlamadığımız F olayını. Ha alttan vuruş yapıyormuş F arkadaşımız. Oğlum yakala artık şunu. Bu adamın yarı canı olmaması gerekiyordu beni oyunda tutabilmesi için. Bir tane böyle saçma sapan adama üç saat uğraşıyoruz. Ah! Ya da bizim de canımız olmalıydı ki adam da bize vurduğunda şey yapsaydı. Undefeated oldu şu an. Neymiş? A'ya mı basıyoruz? Şu yeni kazandığımız skill'i bir deneyelim bakalım ya. A'ya basıp şey yapınca duruyormuş. Peki D'ye basıp dursak? Oo. S'ye basıp S'ye basıp durunca bir şey olmuyor. Ne haber adam, şimdi öl. Ölmesene oğlum. Oğlum. Hiç mi şaşırmıyorsun oğlum? Önünde böyle ışık hızıyla hareket eden bir tane adam var. Böyle. Uhuhu. Adam değil daha doğrusu. Johnny Bravo. Ho, adamı yok ettim az önce. Nereye gitti lan araba? Aksi. Aa, rankım düşüyor. Şeylere vurunca ya. Oyunu indirmek isterseniz açıklama kısmına koyabilirim yani. Zaten bedava. Kanalımı beğenmeyi ve videoya abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.